Öncelikle arkadaşlar herkese merhaba. Ee, herkesin Ramazan ayını kutluyorum. Sayın hocam ve arkadaşlar, bizim bugün voleybol uzmanlık dersimizde konumuz voleybolda hücum sistemleri ve dublajları, voleybolda savunma sistemleri ve dublajları. İki türlü. Ee, hücum, voleybolda karşı takımın oyun dengesini değiştirmek adına alın, e, alınan sayıların sayılar için yapılan, yani oyun skorunu değiştirmek için yapılan e, hareketlerin bütünüdür. Voleybolda şöyle söyleyelim. Öncelikle üst düzey bir voleybolda beş türlü hücum sistemi vardır. Yani e, genelde zaten beş bir oynadıkları için oyun beş bir sistemi üzerinden gideceğim ben. Öncelikli olarak beş bir sisteminde şu şekilde anlatayım. Pasörümüz pasör iki numarada olacak şekilde, smaçör üçte, orta oyuncu smaçör, pasör çaprazı, orta libero. Şimdi şu pozisyonda pasörümüz öndeyken iki numaralı hücum bölgesinden iki numaralı hücum bölgesinden kendisine gelen ikinci topları geriye doğru plase bırakabilir, hücum yapabilir, e, dönüp smaç vurabilir. Aynı zamanda pasörümüz buradan, smaçörümüz bu bölgeye geçeceği için dört numaraya, orta oyuncumuz bu bölgeye geçeceği için, bu arada oyunun başında orta oyuncuyla libero değiş tokuş yapıyor. Pasör çaprazımızda bir numaraya geçip libero oyuncumuz beş numaraya geçeceği için. Bu düzlemde smaçörümüz dörtten hücum yapabilir pasör öndeyken. Öncelik pasörün plase ve hücumları olur. dörtten smaç gelebilir smaçörden. Orta oyuncuyu kullanılabilir üçten. Kısa keskin toplara, bombe toplara. Bir numarada pasör çaprazı var. Ee, uzun yüksek toplara en garantisi sayı olarak bakılan pasör çaprazının bir numaradan hücumu gelebilir. altı numaradan pipe hücum gelebilir üç metre arkasından pasörün önde olduğu pozisyonda. Şimdi diğer bir pozisyonda ise Pasörün e, arkada olduğu pozisyonu söyle, söyleyecek olursak pasör, e, smaçör, smaçör yine orta, orta, libero ile değişecek. Pasör çaprazı. Şimdi şu pozisyonda ise pasörümüz bir numarada, oyuna başlangıç düzeni, yani genelde servis bizdeyken pasörümüz bir numarada başlar. Rakip takımdayken servis e, pasörümüz iki numarada başlar. Dönüşte daha avantaj olsun diye. Şimdi buranın pasör çaprazımız dörtte olduğu, dörtte olduğu için dört numarada iki numaraya gelir. E, orta oyuncumuz burada sabit. Smaçörümüz ise buradan dört numaraya gider. Buradaki smaçörümüz orta oyuncunun libero ile değişmesiyle libero beşe, smaçörümüz altıya, yani buraya, şu çizgiye, şu bölgeye gelir. Liberomuz burada olur. Pasörümüz de burada olur. Burada pasör çaprazımız buraya geçtikten sonra bu tarafa açılır ve önden iki numaradan hücum yapar. Buradaki smaçörümüz yine pasörün inisiyatifinden arkadan üç metre çizgisine basmadan pipe hücumu yapabilir. Orta oyuncumuz yine kısa hücumlar, hızlı hücumlar, keskin hücumlar yapabilir üç numaradan. Yine smaçörümüz ise buradan dört numaradan karşı tarafa hücum yapabilir. Şimdi ise yani bu tip şeylerde pasörün arkada olduğu kısımlarda pasörün inisiyatifine kalmış olup tamamen pipe hücum, asansör uygulamaları dörtteki topa hızlı hızlı bir şekilde, yani pasör e, pasör burada olup smaçör orta olur. Bunlar değişir. Ancak şuradan üç buçuk diye tabir edilen bu bölgeden smaçör gelir. Orta oyuncunun pipe e, pardon orta oyuncunun fake olayını yaptıktan sonra. Bu da bir e, şeydir. Hücum sistemidir. Genelde e, solak oyuncuların pasör çaprazı olmasıyla daha fazla değerlendirildiği bölgeler iki numara ve bir numaradır. Bunlar da önemlidir. Ee, yani bir oyuncu, solak oyuncunuz varsa, çapraz, pasör çaprazıysa genelde maç içerisinde ondan değerlendirilebiliriz. Onun dışında üç numarada bulunan, yani üç numara her zaman geçen orta oyuncumuz ise kısa, kurşun, yüksek toplara hücum yapmaya çalışır.
Hücumda hücum sistemlerinin geneli bu şekilde. Yani şahsi olarak beş bir sisteminde benim fikrime göre pasörün servis bizdeyken birde başlayıp üçlü hücum turu en güçlü hücum turudur voleybolda. Bir de e, voleybolda ikili hücum turu. Hatta ikili de değil aslında. Pasör önde olunca smaçör, smaçör, orta, orta ama libero. Ya şu pozisyonda pasör kendiyle beraber smaçör, orta, pasör çaprazı ve diğer smaçörü kullanabilir. Libero buraya gidecek, çapraz buraya gelecek. Aynı şekilde burası da böyle değişecek. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş hücum olabiliyor. beş tane hücum. Diğer türlü diğer türlü ise pasör, smaçör, orta, pasör çaprazı, e, smaçör, orta, libero ile yine değişecek. Smaçör buraya gelecek, libero buraya gidecek, pasör çaprazı buraya gelecek, smaçör buraya gelecek. Bu pozisyonda da pasör çaprazı, orta, smaçörün hücumlarından kaynaklı olup burada da yine smaçörün altıdan pipe hücumu olabilir. Çok çok nadir avantaj topu atmak üzere pasörün buradan hücum yaptığını bin ya bin topun belki de dokuz yüz doksanında göremezsiniz. Yani on topta bir görülür. Onun dışında hücumda savunma sistemine geçecek olursak, hücum dublajlarına pardon, takım dört numaradan hücum yapıyorsa şu şekilde göstereyim. Yine şu şekilde dört numaradan hücum yapıyorsa, takım şu şekilde dört numaradan hücum yapıyorsa beş numarada bulunan libero içeriye doğru hafiften girer. Yani şu bölgede olur. Ancak şu bölgenin de topunu müdahale etmesi lazım. İki tipte olur burada. altı numaradaki smaçör oyuncu ya arka çizgiyi alır. Genelde üst düzey oyunlarda bu şekildedir.
beş numara arkasına atılan toplar, kendi iç bölümüne atılan topları altı numaradaki alır. Pasör çaprazı burada olur. Genelde şu bölgeye atılan ve arkasına atılan topları yani fazla müdahale etmez ama müdahale etmeye çalışır. Orta oyuncu şuraya düşecek, file dibine düşecek plaseleri veya topları alır. Herhangi bir blok, blok temasından doğacak topları dediğimiz gibi libero veya havuza atılacak plaseleri libero alır. Pasör kendi bölgesinde gelen topları alacaktır. Onun dışında bir diğer diğerinde ise libero olduğu yerde kalır beş numarada. Paralele gelecek topları ve kendi alanı hizasına gelecek topları alır. Bir tık daha arkadadır. Ancak altı numara biraz daha göbeğe doğru gelir. Arka çizgi değil de atılacak plaseler ve üstüne gelecek herhangi bir topları karşılamaya çalışır. Ama genelde dediğim gibi bu değil de altı numara arka çizgiye açılır. Smaçör. Libero da biraz daha içe üç metre çizgisine doğru yap bloktan gelecek topları almaya ve e, havuza düşen toplara gider. Bunun dışında iki e, numara hücumlarında ise mantık yine aynıdır. Pasör arkadayken yapılan pasör çapraz hücumlarında bloktan düşecek topları iki numaradan yaparsa hücumu orta oyuncu mutlaka şu hizaya gelir. Pasör çapra, pardon smaçör oyuncumuz şu bölgeleri alır veya file dibi. Buradan gelecek topları ise libero şu pozisyonda libero olur. Smaçörümüz yine aynı. Pasörümüz arkada bu pozisyonda. Arkaya atılacak ilk topları, plaseleri veya arkaya düşecek, onun direkt pasör çaprazının arkasına düşecek ilk topları ikiden hücumlarda pasörümüz alır. Voleybolda savunma dublajları bu şekilde. Sav- savunma sistemleri ise voleybolda. Arkadaşlar voleybolda savunma sistemleri ise hücum dörtten gelir rakip takımda. iki ve üç numaradaki oyuncu, yani şuradaki oyuncu şuraya kayar. Şurada blok yapar. ikideki oyuncu aynı şekilde.
üç metre bölümünde bulunan kısmı alan, şu topu alan, keskini alan smaçör. Libero, libero ise şu hizadaki çaprazdaki topları toplar. Yine libero'dan seken topları smaçör. Öne atılan şu, şu önlerine atılan topları smaçör oyuncumuz. Bir numaradaki oyuncumuz ise paralelde ufak bir boşluk bırakılır. Oradaki topları alır. Onun dışında diğer bir pozisyonda ise libero bir tık daha geri gider. Şu durumda olur. altı numaradaki oyuncu buraya gelir. Yani arka çizgide de bu şekilde olur. Diğer hücum ve savunmasında ise savunma sisteminde ise hücum ikiden gelir. Yine dörtteki oyuncu ve orta oyuncumuz, smaçörümüz ve orta oyuncumuz bloğa gelir. Buradaki oyuncu keskin çaprazı ve atılacak herhangi bir şuradaki plaseleri alır. Keskin sert çapraz vurulacak topları bir numaradaki arka oyuncuysa pasör, ön oyuncuysa ön oyuncuysa arkadaki pasör çapraz alır. Buradaki oyuncumuz vurulacak herhangi bir bloktan seken topları libero olan beş numara oyuncusuna bırakır. Aynı şekilde libero burada e, üç metre çizgisine gidip atılacak plaseleri blok arkasına atılacak plaseleri aldığı için altı numaralı oyuncu biraz daha öne gelir ve havuza atılacak herhangi bir plase olayında devreye girebilir. Libero ile anlaşmasına bağlı o. Diğer sistemde ise diğer savunmada ise hücum üç numaradan gelir. Şu şekilde göstereyim. Burada genelde çiftli blok olmaz. Yerleşmiş bir blok yoksa. Tekli bir blokta orta oyuncu diğer orta oyuncuyu karşılar. Buraya atılacak plase topları buradaki dört numaradaki smaçör, buraya atılacak topları pasör öndeyse pasör, değilse pasör çaprazı alır. Arka tarafa atılırsa, vurulursa keskin çaprazı şu şekilde, vurursa keskin çaprazı şu şekilde arka topta pasör, yine e, ön oyuncusu smaç pasör çaprazı alır.
altı numara bir tık daha önde olur. Diklemesine vurulan topları bu şekilde alır veya bir tık daha geriye açılır. Havuzu tamamen libero'ya bırakır. Libero oyuncusu ise şuraya atılacak plaseler ve üstüne gelecek sert topları karşılar. Bunun dışında onun dışında söyleyebileceğim, voleybolda hücum ne kadar önemliyse savunma da o kadar önemlidir. Hücum yapmak kolay ancak savunma yapmak zordur. Bir takımında iki üç tane iyi hücumcu olabilir ve çok rahat bir şekilde hücum yapabilirsin. Ancak savunmadan top çıkmadığı veya serviste doğru bir şekilde karşılanmadığı takdirde hücum yapamazsın. Servis hani genel olarak bu konuya girmiyor ancak şu şekilde de anlatabilirim. Yani servis karşılandığında pasör arka oyuncuysa pasöre şu bölgelere atılması lazım ki pasör her yere rahat hücum yaptırabilirsin. Pasör ön oyuncuysa alınan manşet şuraya gelmeli ki şuraya gelmeli ki pasör yine bir numaraya, orta oyuncuya, dört numaraya ve altı, altı numaralı oyuncuya hücum yaptırabilirsin. Yani hücum ne kadar önemliyse voleybolda savunma o kadar önemlidir. Onun dışında anlatacağım pek fazla bir şey yok. Hücumda da aynı şekilde, savunmada da aynı şekilde. Yani dublajlarda da genelde libero'nun içeriye girdiğini ve arkadaki altı numaradaki oyuncu olan smaçörün biraz daha bir tık daha dışarıda olduğunu ki ondan sekecek toplara, onun arkasına atılacak uzun toplara daha rahat yetişsin diye. Tabii ki bu dediklerim ve anlattıklarım günümüzde oynanan üst düzey maçlarda beş bir sisteminde oynanan oyunlara ve savunma dublajları kapsıyor. Herkese teşekkür ederim beni dinlediği için. Anlatacaklarım bu kadar. Eksiğim varsa kusura bakmayın. Tamamlamaya çalışacağım. İyi günler.